Herkese yeniden merhabalar. Sevgili Aslan Burçları kanalıma hoş geldiniz. Bugün 28 Mart 3 Nisan haftasına özel bir kahve falı bakımı gerçekleştiriyorum. Hepinize güzel bir hafta dilerim. Bu hafta özel sizlere depresyon kartlarımı getirdim. İsminin depresyon olduğuna bakmayın. Size hem davranış anlamında hem de farkındalık anlamında inanılmaz güzel, hem motivasyonda hem de harekete geçirici bazı söylemleri, bazı mesajları olabiliyor. Sizlere faydasının olacağını düşündüğüm için getirdim. Minnet egzersizleri yap. Hadi bakalım. Ne için minnet duyuyorsun? Yani şükür sahibi olmaktan aslında bahsediyor. Hadi bakalım. Hayatında sahip olmaktan memnun olduğun ne var? Kendini sürekli minnettar hissetmesen bile yaşamınla veya kendinle ilgili minnet duyduğun alanları fark et. Bir sonraki hafta için bir minnet defteri oluştur. Her gününün sonunda küçük veya büyük fark etmek sizin hayatında olmasından memnun olduğun 3-5 minnet defterini yaz. Ben normalde bunu yapıyorum. Bir yandan farkındalık kartlarımı karıştırayım. Yapıyorum. Bugün çok şükürler olsun sapasağlam ayağa kalktım. Buna şükürler olsun. Temiz içecek suyum var. Buna çok şükürler olsun diyorum. Ve ben bunun karşılığını misliyle alıyorum. Size de tavsiye ederim. Hedefler ve kararlar döngüsü. Karar vermek ve amaç gütmek prefrontal korteksin zararlı alışkanlıkları bastırmasına ve hazzı arttırmasına yardımcı olur. Her şeyi yalnızca düşünerek çözemezsin. Bir hedef oluşturmak ve o hedefe doğru harekete geçmek beyninin dünyayı algılama biçimini değiştirir. Şimdi böyle söylediğimde ne bu diyebilirsiniz. Dikkat! Burada ben size daha önce de paylaşmıştım, bakımlarınıza çıkmıştı. Tamam, her şeyi hepimiz düşünüyoruz. Niyetlerimizi, isteklerimizi elbette düşünüyoruz ama düşünmek de bir yere kadar arkadaşlar. Bir yerden sonra düşündün, planladın, tasarladın. Artık bundan sonrası harekete geçmekte yatıyor. Hemen şöyle bakımınızı bir göstereyim. Aa, S harfine bakar mısınız? Nasıl kendisini oradan hemen göstermiş. Hemen şu S harfiyle ve üzerindeki ikili konuşmayla başlayalım. Arkadaşlar S harfi sizin oradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama benim buradan ters görünüyor. Demek ki canınızı sıkmış, sizi üzmüş, kırmış, kırılmanıza açıkçası belki bir parça zamanında gücenmenize neden olmuş olan bazı sözler ya da söylemlerde bulunmuş. Bir anda böyle sizi hiç sebepsiz yere arkasını dönen, terk eden insanlar varsa bu kişilerle alakalı tekrar bir yüz yüze gelme ve bakın şurada bir kuş var. Şöyle göstereyim. Hemen üstünde haberiyle beraber, kocaman bir haberiyle beraber geliyor. Gördüğüm kadarıyla haberin kendisi, yani söyleyen kişi için çok zor. Özür dilemek, geri dönmek istediğini ya da yaptığı hatayı söylemek, bir borç aldığı uzun zamandır vermiyor ve sizi belki çok darda bırakacak bir miktardı.
İşte bunu tabii geri vermek onca zaman geçmiş, şimdi mi aklına geldi dersiniz ya bir insana. Aynen öyle ama bu kişi geri dönüyor ve ben sizi açıkçası sevgili aslan burçları burada affetmiyorum bilmem ne bu şekilde görmedim. Zaten minnet duygusundan bahsediyor. Zaten fiziki olarak ağzınla tamam neyse para ver, geri mi döndün tamam deyip alın. Yani senden nefret ediyorum, Allah senin belanı bilmem ne. Hani bunları söylemiyorsun. Zaten söylediğinizi ben burada görmedim. Çünkü sizin kalbinizde böyle nefret gibi bir şey yok. Ve karşı tarafın da açıkçası hatasını anlaması, bunu telafi etmeye çalışması da belki anne baba hani ne kadar hayır diyebilirsiniz. Bu şekilde geri dönmesi de açıkçası hoşunuza gidiyor. Onu da söylemiş olalım. Şimdi devam ettiğimde şu karşı tarafta bakın baş ağrınıza neden olmuş olan ne sıkıntınız vardı özellikle Ekim ayından beri, geçen sene Ekim ayından beri düşünün bakalım. Böyle çok kuvvetli, çok şiddetli ağrı geçirmenize, baş ağrıları yaşamanıza kim sebep oldu belki? Sinirleriniz çok gerildi, sınavlar, ödevler bilmem ne, bir borç olayınız oldu ve bunlar sizi belki çok çok yıprattı. Bu şekilde şurada bakın ne kadar kalınca görünüyor. Böyle bir baş ağrısı yaşamanıza neden olay her neyse bu hafta bariz bir şekilde kendisini göstermiş. Beni yanlış anlamayın. Sizi de hem bir kurt şeklinde yani hedefine doğru ve kararlı bir şekilde ilerleyen, gittiğiniz yolun gerçekten sizin için doğru bir yol olduğundan, yani sorunlarınızı çözme, belki aşk, belki iş, belki eğitim, belki sağlık, mahkeme işiniz var. Bunlarla alakalı olarak hani bu baş ağrınıza neden olan şey neyse hem bunda kararlısınız. Yani çözeceğim, edeceğim, kurtulacağım, kurtaracağım, düzeltilmesi gerekiyor, yükseleceğim ve benzeri ilerlediğiniz yol ya da düşünceleriniz neyse sizin için zaten iyi gidiyor. Hisleriniz, hissiyatınız gayet yerinde. Ancak şimdi şurada çok dikkatli bir şekilde bakarsanız bir tane de ayı görebilirsiniz. İnsana benziyor ama değil. Sadece burun kısmı öyle görünüyor ama totalde baktığımda şurada bir ayı var. İçeriye doğru özellikle bakıyor. Bu şekildeki bir ayının varlığı aslında sizin birazcık, yanlış anlamayın ama asi, bir parça asabi olmanızdan kaynaklanıyor. Bu asabiyet aslında kötü değil. Çünkü şöylesiniz. Benim işim var, gücüm var, derdim var. Başkalarının ufacık derdiyle, stresiyle uğraşamam. Hani sizin burunuz böyle kanarken birilerinin ay buram kesildi demesiyle uğraşacak değilsiniz. Bu hafta biraz daha ben kendim, işte sınavım var. O yüzden ben şu anda lagaluga işlerle uğraşamam. Aynı şekilde çocuklarınız için de bu şekilde. Evet çok önemli bir dönemdeler, evleniyor bilmem ne. O yüzden daha dikkatli harcama yapması gerekiyor. Ailemle beraber şöyle bir isteğimiz var. O yüzden biraz daha dikkat ediyoruz.
Daha önce ilişkimde problem yaşadım. O yüzden ben bu hafta ve bundan sonraki haftalarda biraz daha dikkat edeceğim. Ve benzeri tamamen kendi işinize odaklanmış, dış dünyaya kendinizi kapatmış değilsiniz ama biraz daha hani cool, biraz daha böyle soğuk davranan, biraz daha mesafe koruyan bir şekildesiniz. Hani bazen kakara kikiri yaparız ya, işte siz bu hafta çok fazla öyle kakara kikiri yapalım şeklinde değilsiniz. Çünkü ne vardı? Eskiden insanların, akrabaların, belki eski partnerlerin, eski iş yerinden insanların araması haliyle eski zamanlardaki konuları size tekrar hatırlatabilir ama bunlar kötü anlamda değil. Hani sizi üzecek şeyler değil. Sadece zamanı varken bu hatayı yapmayacaktım ve benzeri olayların haliyle tekrar aklınızda gelmesi, gözünüzün önüne gelmesi olayları. Bir de dediğim gibi ilerlediğiniz yol artık öyle lay lay lom bir yol değil. Hani evlilik yoluna artık girmiş olabilirsiniz. Sınava belki birkaç gününüz, birkaç ayınız kaldı. İsteğiniz, niyetinize her geçen gün yaklaşma niyetindesiniz. Bunlar öyle şakaya gelecek, 2 gün durayım, 5 gün çalışayım şeklinde değil. O yüzden biraz daha sizler için kızışan bir dönem, daha dikkatli olmanız gereken bir dönem başlıyor. Şimdi arkadaşlar şurada 3 tane yolunuz var. Yolunuzun bir tanesi bir insanla alakalı. Dediğim gibi eski insanlar dönebilir. İşte borçları varsa, size karşı ödemeleri gereken bir şeyler varsa bunlar ister bedel deyin, ister vermeleri gereken hesap var deyin. Bu şekildeki bazı geri dönüşleriniz görünüyor. Geriye kalan iki yolda da bir kişiyle fısır fısır konuşuyorsunuz. Fısır fısır konuştuğunuz konuda bir böyle kapının kulbu şeklinde. Demek ki ortada bir niyet, bir istek var. Bayağıdır da karnınızda hani böyle sıkılırsınız da mideniz şişer ya, karnınız şişer ya, o şekilde size sıkıntı yapmış bir konuyu artık birisiyle konuşuyorsunuz. Artık ya siz karşı tarafa bu konuyu açıyorsunuz ya da o size bu konu hakkında konuşma ihtiyacı hissediyor. Yollarınızdan bir tanesi bu şekilde ama kötü olduğunu söyleyemem. Belki işe başlamak istiyorsunuz, kendi işinizi kuracaksınız, evleneceksiniz, bir şeyler almak istiyorsunuz. Bunu eşinizle, ailenizle vesaire paylaşma ve konuşma, artık bu olayı iyice netleştirme isteğiniz var. Belki işte bölüm seçeceksiniz, bunu konuşabilirsiniz. Onlar sizinle bu konuları konuşabilir. 28 Mart 3 Nisan'da böyle bir olayınız var. Bir de arkadaşlar şurada bir yola gitmenin hesabını yapıyorsunuz. Bu gerçekten hani kısa mesafe bir yoldan bahsetmiyorum. Hani uzak mesafe ilişkiniz varsa onunla alakalı bir yol, gideyim geleyim şeklinde bir yol olabilir. Hani memlekete gitme gibi bir yol aslında. Eğer ki şehir içindeyseniz, yani yaşadığınız şehir belki çok büyüktür. Şehir değiştiriyor gibi ilçe değiştiriyorsunuzdur. Böyle uzak mesafedeki yerlerle belki iş görüşmeniz var, bilemem. Böyle uzak mesafelere gitme gündemi var. Bakın gidiyorsunuz demiyorum. Şimdiden aranırsınız, bir düğün var, bilmem ne var. Hani gelir misin, gelin şeklinde bir aramanız var. Şu dipte bir yengeç burcu sizleri karşılıyor. Ne için?
Bir kağıt, bir mesajlaşma. Aslında buradaki kağıt biraz daha para konusundan öte. Mesajlaşma veya mail şeklinde işte internette yayınlanan, bu online ortamda yayınlanan bir kağıt, işte bir PDF dokümanı. Hani bu şekildeki bir kağıt gündeminiz var bu kişiyle. İç kısmınıza baktığımda da birazcık stresliyim bakın. Özellikle 28-29'da bir parça daha stresli, bir parça daha üstümdeki bir ağırlığı hadi bakalım deyip ittiriyorum dediğiniz, ondan sonra biraz daha haftanın sonuna doğru, yani 2-3 Nisan civarında biraz daha ay deyip bir şeylerden belki de uzaklaştığınız, biraz daha belki de kendinize zaman ayırdığınız bir zaman olarak görünüyor. Hadi bakalım niyetinizi tutun arkadaşlar. Şöyle bir aksın bakalım. Bir telefonunuz var. Hani telefon niye sizinle alakalı bir telefon değil? Aa, dedikodu, tamam. Şu tarafta çıkmış, çok özür diliyorum. Bu dedikodu adında soyadında U, T harfleri bulunan bir kişiyle alakalı. Hani ya da U ya T değil. U ve T ad soyadda çıkmış. Bu kişiyle ilgili bir dedikodu var. Bu dedikodudan bana ne diyeceksiniz ama size bir gün doğumu var. Hani sevmediğiniz bir insan gidebilir. Bu üçüncü kişidir. Bu üçüncü kişiden bir kurtuluş durumu olabilir. Sağlıkla alakalı bir olay olabilir. Ya da bir kişinin artık size zamanında şöyle şöyle yaptı, şimdi aynısını o yaşıyor. Böyle bir ilahi adaletin haberini alabilirsiniz. Yani biraz daha dedikodu var. Ne kadar <laughs> önemlidir sizler için bilemem ama burada çıktıysa sizin ve bir de gün yüzü doğumu var. Demek ki sizler için önemli ve kıymetli. Sol tarafta başka hiçbir sıkıntı yok. Şimdi şuraya geçiyorum. Bir kişinin eli kolu bağlı. Özellikle ayın 3'ünden sonra hani haftanın son günü olarak çıkmış. Haftanın muhtemelen ayın 4'ü pazartesi gününden itibaren birisinin eli kolu bağlı, sanki size teslim olmaya geliyor. Partneriniz gelir, bir kişi gelir, bir iş size gelir. Haliyle iş tamamen eli kolu size bağlı emanet. Böyle bir gündem görünüyor. Onun dışında da olaylarınız biraz daha sağ taraflı. Arkadaşlar niyetlerinizle ilgili şöyle söyleyeyim. İlerliyorsunuz, hop duruyorsunuz. İlerliyorsunuz, hop duruyorsunuz. İki ileri bir geri şeklinde değil. İki ileri duruyorum. İki ileri duruyorum. Bu şekilde belki nefes alma ihtiyacı hissediyor olabilirsiniz. Hani çalışıyorum çalışıyorum yoruluyorum duruyorum. Çalışıyorum çünkü böyle aniden hani şey gelir ya, bir istek, bir böyle coşku gelir, sonra o coşku kaybedilir. Sonra bir daha coşarsınız, bir daha devam edersiniz. Böyle bir şey görünüyor niyetinizle alakalı. Ama onun dışında hani nasıl gidiyor derseniz gayet <laughs> güzel bir şekilde ilerledi. Hatta hızlı bir şekilde içine aktı. Ama dediğim gibi süreçle alakalı biraz daha konuşmak gerekirse. Şimdi belirli dönemleri, belirli zaman veya aşamaları vardır.
Hani söz deniyorsunuz, hop duruyorsunuz. Nişan, hop durdum, evlendim. Ondan sonra zaten tamam. Bu şekilde ara ara duruşlarınız var. Bir anda en yukarı değil. Ara ara dura dura iş hayatınızda da birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, birinci sınıftan direkt dörde geçilmiyor. Bu şekilde bir ilerleyiş gördüm. Onun dışında söyleyeceğim sadece şurada bir hane içiniz var. Hane içiniz birazcık daha dışarıya taşabilir. Çünkü bir kaplumbağanın kabuğu hafifçe dışarıya doğru çıkmış. Hanenizdeki siz çok fazla dışarıdaki insanlarla içli dışlı değilsiniz. Tavır aldığınızdan değil, biraz daha kendinize döndüğünüz için. Ama hanedeki kişiler biraz daha sürekli arkadaşların dışarısı, akrabalar bilmem ne. Hanedeki kişiler biraz daha dışarıdaki insanlarla konuştuğu için onların konuşmaları sizin evinize, sizin evinizde olanlar biraz daha dışarıya çıkabilir. Böyle bir olay var. Benim söyleyeceklerim sizler için bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.